Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Wow, şak şuk şak. Alkış yapamıyorum. Arkadaşlar bugün yeni ofisimizin turunu çekiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz 10 gündür video atmıyormuşum ben. Biraz konuya gelirsek. Hop, atayım diyorum bir şey çıkıyor, anladınız mı? Bu ara bayağı işlerim falan vardı arkadaşlar. Bir de ben Toca Boca'yı çok oynayamadım ya niyeyse. Ama artık videolarımız tam destek devam ediyor. Şık şuk. Şak şuk. Bugün zaten Hilal ofisimizin alışverişini yaptık. Bugün onun turunu falan yapacağız. Girişe hiçbir şey koymadım. Böyle boş arkadaşlar. Artık sıcak <laughs> yuvamıza, ofisimize geçebiliriz. Arkadaşlar. Sesim gitti arkadaşlar. Sesim gitti. Bir dakika, ben şuradan bir karakter çıkartayım. Oh kızım ya. Arkadaşlar bizim ofisimizde ünlüler çekim yapmaya gelebiliyor. Ücretli bir şekilde. Burada da kimmiş? Sence kim bu? <laughs> Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar burası giriş. Çok fazla da ses yapmak istemiyorum ama Osmanlılar engellerler ya. Ben ses yapacağım. Bir çekilin ya. Allah'ım ya Rabbim. Kestik. Tamam, kestiler bizim için. Herkesin yayınlar videosunu keseceğiz bugün. Tam da yoğun günüme denk geldi ya. Neyse. Burada bir adet koltuğumuz var. Sizle beraber seçmiştik. Aslında ben onları 2 adet sipariş verdim. Sizle beraber seçtiğimiz yastıklarımız var. Bu çiçeği biz sonradan seçtik arkadaşlar. Yerinize devam edebilirsiniz. Bu çiçeği biz sonradan seçtik arkadaşlar. Çiçekçiye gitmemişiz. Orada hemen gidip alıverdik. Zaten çok fazla çiçek koymadık. Yani çünkü ben her alışverişimi sizle yaptım çiçek haricinde. Hadi gelelim. Arkadaşlar bu arada ben sabah 11'de geldim ya. Ofis normalde daha yoğun oluyor. Anladınız mı? Erkenden geldim. Ama yine yoğunmuş bayağı Hilal ofisimize. Evet arkadaşlar beraber açtık. Alışverişte beraber yapmıştık. Burada seçtiğimiz halıları serdim bu arada. Yine özen gösterdim. Böyle sehpamız var. Beyaz. Çok güzel. Üstü temiz, tertemiz duruyor. Şöyle.
Burada bogi bogi çekimleri var arkadaşlar, çocukları eğlendirmek için. Bogi bogi canavarlar. Yani canavar değil, küçük ufak çaplı çocukları eğlendirmek isteyen yaratıklar burada çekim yapıyor. Akşam olmadığı için şu şeyleri açmamışlar. Arkadaşlar bu arada kamera kullanmıyorum, kusura bakmayın. Ya neyse, ben bir kameramı elime alayım bence. Arkadaşlar hadi gelin. Bu arada yarın yine video istiyor musunuz? Neyse arkadaşlar. Burası çok çok tatlış güzel mutfağımız. Burada çekimcilerimiz magnolia yiyor. Afiyet olsun. Teşekkürler. <laughs> Neyli o bakayım? Kivili ve yaban mersini yiyor. Bu da çilekli yiyor. Abdülhamit'e <laughs> benziyorsunuz. Çat çut sesler geliyor arkadaşlar. İçeride bir şeyler yapıyorlar. Burada yine bir çiçek var. Tabii ki yapay. Arkadaşlar. Yapay bir çiçek. Şöyle göstermem gerekirse. Arkadaşlar böyle çekiyorum şu an kamerayla, Allah'ım. Yarabbim. Neyse. Arkadaşlar burada pembe bir buzdolabımız var. İçinde neler var? Battı. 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 What? What? Fuck. Rezil olduk baba. Rezil olduk baba. Ağlayacağım arkadaşlar. Her şeyi yemişler. Neyse ben buraya bir alışverişe çıkarım, merak etmeyin. Burada aşçımız var. Merhaba. O yapıyor bütün her şeyi arkadaşlar. Burada bir adet limon momotamız var. Çekil bakayım yavrum. Burada tencere, tava, bir de bardaklarımız var. Şöyle gösterelim. Ama hiç su dolu. Ben yıkayacağım onları o yüzden. Tamam. Arkadaşlar zaten her şeyi sizle seçtik biz. Çek hariç. Burada tabaklar var ama alta kaçmışlar. Burada bulaşık makinesinde olabilirler diyecektim de bulaşık makinesi olmadığını ben niye daha yeni Burada bulaşık makinesi yok ya. Gerçekten bulaşık makinesi alır mısınız? Tamam alırız. Sen otur yavrum, otur ya. Arkadaşlar burada edit köşemiz var. Aa, sular burada ya. Burada su. Arkadaşlar herkes sularını buraya koymuş.
Pratik hemen içebileyim diye. Limonata tutucu musun kızım sen? Ben çok seviyorum teyze ya. Burada 4 kişi. Herkes hırıl hırıl Toca Luna editliyor. Burada edit ajandaları var. Merhabalar. Merhaba. Kolay gelsin. Edit ajandaları bunlar. Bunlar da fikir ajandaları. Siz bilmezsiniz. Burada tablet var. Herkese bir tablet koydum. Burada herkesin ajandası var. Özel konuları yazıyorlar. Burada adını unuttum ya. Neydi o? Ataç mı? Ne o? Herkesin bir kamerası var. Herkesin hoparlörü var. Burada böyle cetvel gibisinden ürünler var. Burada bir çiçek var. Bunu ben boyadım. Hilal boyamış yani. Benden gizli ofise gelip boyamış. Ben de sinir krizi geçirdim. Burada mikrofonlarımız var ama. Neyse ben alacağım. Ben boynuma taktım. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Yönetmen. Siz hayal edin. Aslında takmadı. Yani çünkü Toca Life'da öyle bir şey yok. Yönetmen konuşması bitmiştir. Arkadaşlar az önce videoyu yönetmen bey durdurdu. Hanım daha doğrusu. <laughs> Neyse. Buradan çıktıları alıyoruz. Çekim çıktılarını. Burada yine bir şeyimiz var. Ne deniyor lan ona? Heh. Defterimiz var. Yine özel konu plan defterleri falanmış bunlar. Burada bir adet bilgisayar mouse'unun bir <laughs> burada bir adet telefon var. Ben her masaya koydum. Böyle tatlı bir şeyler isterlerse. Tatlı falan işte. Burada bir adet araştırma bilgisayarımız var. Burada bir adet kameramız var. Burada bir adet ataç. Ben ataç diyeceğim artık. Adını unuttum da siz ataç sayı verin. Burada bir yine özel konu defteri var. Burası en yoğun masa arkadaşlar. Burada ajandalar, silgi, kalem tıraş içinde kalem, tablet kalemi ve tablet. Burada televizyon var ya. Bunu niye açmıyorsunuz ya? Ağlayacağım şimdi. Tamam, açtım. Arkadaşlar şimdi geçelim. Burada Pelin yine boyamış. Yani Hilal mahvetmiş. Öbür adı. Ay, röportajı kestik. Tamam. <laughs> Aşık oldum ben sana. Arkadaşlar Toca Lisa. What the fuck falan oluyorsunuz. Burada Toca Lisa'nın tatlılarla ne röportajı, hangi kanalsınız siz? Biz TV8'iz. TV8 röportajı var aşkım.
Aliye görsem daha mutlu olurdum aslında. Belli oluyor. Ya tamam Luna abla ya, gel küsme ya. Allah'ım ya Rabbim. Burada kekleriniz, pastalarınız var ya. Hiç dokunmamışsınız. Neyse. Arkadaşlar. Röportajınızı siz devam edin. Devam edin. Bölmeyin. Ha. Arkadaşlar. Burada kameralar var. Bir tanesini almışlar. Çekim için. Pembe kameramız var. Hepsini sayayım mı size? Yedek kamera. Challenge kamerası. Sonra hızlı çekim, ağır çekim, yavaş çekim. Öbürü de normal çekim yapıyordu. Onu almışlar. Burada şöyle telefon koyulan ve kamera koyulan tripodlar varımız. Tripodlarımız var arkadaşlar. Burada bilgisayar var. <clears throat> Ne kadar karizmatik bir sesim var ya. Arkadaşlar bilgisayarımız falan var. Böyle yine full ekran. Buradan ben editlere bakıyorum. Beğenmediğim şeylerini değiştiriyorum. Aslında burayı ben oyun köşesi yaptım. Burada size oyun videoları falan gelir arkadaşlar. Başka oyun videoları yani tabii ki buradan oynayacağım. Şu bilgisayardan. Toca Boca içinde çok değişik şeyler olur arkadaşlar. Sıradaki videomuzu şimdi size söyleyeceğim. Hadi bir kıyak geçeyim. Sonra da hemen videomu bitireceğim. Oo, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Hı. Arkadaşlar sıradaki videomuz Toca Lisa ile tatil. Evet, Toca Boca Lisa ile tatile gideceğiz. 2 gün gidebileceğiz ama. Onun kanalını da açıklamaya bırakırım. Toca Lisa arkadaşlar kanalın adı. Böyle bir A var ya, ters A gibi bir şey, onu yazıyorsunuz. Sonra Toca yazıyorsunuz. Sonra Lisam yazıyorsunuz. Sonra kurdele bırakıyorsunuz. Ama siz direkt Toca Lisam yazın veya da söyleyin. İşte. Yani onun kanalını da izleyin ve abone olun. Onun kanalında da biz varız. Alya'da da var. Herkes var. Mükemmel bir kanalı var. Arkadaşlar o 100 abone galiba. Evet, 100 abone. Hatta ben size hemen kanalını göstereyim onu. Durun. Arkadaşlar kanalı 99 aboneymiş.
Böyle göstereyim. Ben tabii ki aboneyim yani. Abone olmazsam <laughs> yaşayamam. 10 tane videosu var. Hemen baksak mı videolar? Yani çalmam tabii ki. Tatil zamanı part 2 arkadaşlar. Ama tabii ki de göstermem videoları yani. Siz izlemeniz gerekiyor. Benim gösterirsem ne anlamı kalır ben gösterirsem. Burada tatil zamanı yine. Burada ben var. Yani ben varım. Benim kızım var arkadaşlar. Hemen göstereyim size benim kızımı. Ay pat diye girdi ya buraya. Allah'ım bu tabletim ben. Neyse arkadaşlar. Neyse hemen getirelim kendisini. Merhaba arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Benim kızım yani benim kızım. <laughs> Burada şey var. Pastanede baba kız bir gün Tokalisam. Burada ev turu Tokalisam. Shortslarına bakarsak böyle yine ben falan varım işte. Benim kanalımı göstermiş. Arkadaşlar. Ben 100 abone oldu. Hemen abonesi arttı. Hop. Arkadaşlar bu arada şu soruyu da soracak olursanız siz sormadan hemen cevaplayalım. Tokalisam'la yani gerçek adını versem pek iyi olmaz. Tokalisam'la arkadaşlığımız sanal mı gerçek mi onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlığımız gerçek arkadaşlar. Ama uzun süredir görüşemiyoruz. Onu da inşallah görüşürüz arkadaşlar. Kendisini çok seviyorum. Buradan kocaman öpüyorum. Onunla videomuz gelecek yarın. Takipte kalın. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi kalın, güzel kalın, takipte kalın.